Herkese merhaba arkadaşlar. Günaydın. Bugün günlerden çarşamba. Ben uyandım. Eşime yine kahvaltı hazırladım. Daha sonra tekrar uyudum. Çünkü yapacak bir şeyim yoktu. Şimdi hazırlandım. Çamaşırları makineye attım. Kahvaltımı da hazırladım. Şimdi kahvaltımı yapacağım ve daha sonra çıkacağım. Randevum var. Ona gideceğim. Saat şu anda 10'u çeyrek geçiyor. 10.30'da evden çıkarım. Daha sonra eve geldiğimde yine görüşürüz. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Eve geldim. Şimdi kalan bulaşıklarım vardı. Onları yıkadım. Şimdi de kaldığım yerden devam edeceğim. İzleyemediğim derslerimi izlemeye devam edeceğim dediğim gibi. Tarih dersini de izleyeceğim. Çünkü not alacağım. Ufak ufak o şekilde dinlemeyi tercih ettim. Kitabım geldiği zaman da kitaptan not alırım. Yine o şekilde notlarımı oraya eklerim. Benim için de tekrar olmuş olur. Daha iyi olur diye düşündüm. Bu şekilde devam edeceğim. Öğrenme psikolojisinin son bir videosu kalmıştı. Onu izleyeceğim. Daha sonra da program dersine geçeceğim. Onu da izleyeceğim. Bugün yemek derdimiz var. Yemek yapacağız. Yine yaparken de çekerim sizin için. Böyle şu anlık yeni bir haber yok. Umarım da olmaz diyelim. Böyle. Şimdi geçelim.
Peki sonuç olarak dedik ki sana göre dedik. Bu nedir? O zaman bizim faremiz var. Aç bir fareyi bir mekanizmanın içerisine böyle koyuyor. İçeriye şöyle elektrik oluyor. Bir ben böyle bir alet yerleştiriyor. Ve buraya yiyecekleri bir mekanizma koyuyor. En altta da elektrik vermeye yarayan bir alet yerleştiriyor. Bak fare, içerisinde yavaş yavaş hareket ediyor. Yiyecekler. Elektrik gücünü görünce bizim fare ne yapıyor? Yani ne yapıyor? Burada elektrik başlıyor. Yavaş yavaş başlıyor. Elektrik hareket ediyor ki bizdeki bir şey var. Bunlardan bir tanesi diyor. Bir diğeri diyor. Ceza. Gördüğünüz gibi ceza. Çok fazla. Artık şey yapmaya başladı. Yani diyor ki bizden güzel bir şey karşımıza bakmışsınız. Böyle bir şey var. Bakmışsınız. Yani şöyle ben sana gidip ya desem ki şey var. Bizdeki bu ne güzel. Sonra başka şey var. Şey var. Şey var. Ben şey var. İşte ama her böyle o çok söylesem. Isim gel. Sana bir yani bak bu işte bu. Yani o yüzden ben
Herkese Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Öğrenme psikolojisini bitirdim. Şimdi programa başlayacağım. Programa başlamadan önce Kral Akademi'nin Gece Kuşu kampı oluyor. O paketten satın almamıştım ben, soru kampı. Onu satın alıyorum şu anda. Üçlü paket olarak 600 liraya geliyor bize. İndirimli şekilde onu alacağım. Daha sonra da dersime başlayacağım. Soru kampı da Mart'ta başlayacak. 11 Mart'ta büyük ihtimalle, yanlış hatırlamıyorsam. 4 tane de soru bankası gönderiyorlar. Bu şekilde 2023 videolarını da izleyebiliyorum. 2023 soru bankalarını da gönderiyorlar yine. Böyle, o yüzden onu almayı tercih ettim. Ama işte tarih kitabımın gelmesini çok istiyorum. Umarım pazartesi büyük ihtimalle elimde olmaz. Çünkü PTT ile gelecek ama yani çarşamba, perşembe gibi elimde olur diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi ben not alarak çalışmaya devam edeceğim. En azından Osmanlı'ya başlarım kitabım geldiği zaman da. Böyle. Görüşmek üzere.
Yani o idareden idareye değişir. Ben yapmadığım ay yok. Öyle söyleyeyim. İdareden idareye değişir. İmza atıp geçirebilir. Ama idare idareciliğini yapmaz. Yarın bakanlıktan bir müfettiş gelir. Bakanlıktaki müfettiş zaten gelmeden havası gelir onun. Öyle iltimas, adam kayırma bunların hiçbirini yapmaz. Ankara biraz farklıdır. İl müfettişi farklıdır. Çaya çorbaya gelir. Ankara'dan gelen daha farklıdır. Yani daha o gelmeden havası gelir ilçeye. Dolayısıyla bir müfettiş gelir. Bu aksaklıkları görürse müdür de bunun hesabını veremez, öğretmen de bunun hesabını veremez. Koskocaman bir şöyle cümle kurarsın. Değer miydi? Bu kadar savsaklamaya ve gevşekliğe değer miydi? Çünkü tüm kariyeri gidebiliyor bu tarz şeylerden. Eskiden müfettişlerin çok büyük yetkileri yoktu arkadaşlar. Şimdi bakanlık müfettişlere eski yetkilerini ilave fazlalaştırarak vermiş bulunuyor. Çok ciddi yetkileri var. Dolayısıyla bunların teftişi yapmak durumunda. Okul müdürü tarafından. Kazanım göstergeler, kavramlar, o ay içerisinde yaptığımız belirli gün haftalar, o ay içerisindeki alan gezilerimiz, o ay içerisindeki aile katılımı, tutanak tutuyorlar. Tutanak ne ki? Tutanak hep çok basit bir şey. Tutanak tutarsın. Böyle durumlarda direkt idari soruşturma açılır. Aile katılımı dediğimiz durum ve değerlendirme dediğimiz durum. Değerlendirmemizde çocuk, program ve öğretmeni üçlü bir şekilde değerlendiriyoruz. Ve Eylül ayına yönelik formlarımızı gene burada yazıyor. Unutmuyoruz. Geldik bir diğeri etkinlik planına. Arkadaşlar 11.15'te buluşalım. 15 dakika bir çay çorba kahvaltı molası. Tamam. Şimdi bakın biz bir aylık süreci yaşadık. Bir aylık planda. Şu aşağı inin benimle. Bir diğer planımız günlük eğitim akış planımızı konuşalım. Niye biliyor musunuz böyle söylüyoruz? Söylememizin sebebi şu. Bak. Bunlar birbirleriyle bağımlı. Tamam mı? Mesela Eylül ayı kendimize baz aldık. Eylül ayında her ay olduğu gibi Eylül ayında her ay olduğu gibi Ekim'de de Kasım'da da bizim bir tane ne
Evet arkadaşlar merhaba. İzlemem gereken videoları izledim. Program dersinden sadece bir videom kaldı. Onu da yemek yaptıktan sonra izleyeceğim. Şimdi birlikte tavuk yapalım sizinle.
Paketi açabilirsek tabii ki. Yes. Ben tavuğu yıkayanlardanım. Bilmiyorum siz yıkıyor musunuz ama bana sanki böyle çok temiz gelmiyor gibi. Aslında o şekilde de mikrop üretiyormuş. Bilmiyorum ama ben yıkıyorum yine de. Bir tanesini yapsam bize yeter. Çünkü içine mantar da koyacağım. O yüzden bir tane yeterli. Şu içinden çöpü alalım. Hiç sevmiyorum aslında şöyle. Ama yapacak bir şey yok. Ben bunları doğrayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, tavuk soteyi yaptım. Mantarlarımı da doğradım. Şimdi size göstereceğim. Daha sonra da pilav yapacağım. Bir de salata yaparım. Yeterli olur. Gösteriyorum şimdi size hemen. Evet. Şöyle biber, soğan, tavuk. Şurada da mantarlarım var. Bunları da doğradım. Bunları da ekleyeceğim içine. Bu kadar. Herkese merhaba arkadaşlar. Saat şu anda 7.30. Eşim geldi saat 5.30 gibi. Yemeğimizi yedik. Bulaşıkları toparladım, yıkadım. Daha sonra bir kahve yaptım. Kahve içtik. Oturuyoruz. Şu an telefonlarla ilgileniyorduk. Film izleyeceğiz. Film izledikten sonra meyve falan yeriz. Daha sonra kapanış yaparız artık. Yani videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bugün de çekemedik tanışma videosunu. Aşkım çekseydik olurdu aslında bugün.
Haklısın.
Hafta sonu <laughs> çekermişiz. Kendisi öyle diyor. Artık onu da hafta sonu çekeriz, atarız. Böyle. Bugün neler yaptım? Öğrenme psikolojisini bitirdim. Yani videolarını bitirdim. Geldikleri yere kadar. Daha sonra programda sadece bir videom kaldı. Onu da yarın izlerim. Yarın sabah zaten 6'da kalktığım zaman yatmayı düşünmüyorum. Tarihte çalışacağım dediğim gibi not alarak. Böyle soru bankam keşke olsaydı, soru da çözerdim ama hepsini yolladım ama isteyeceğim. Paragraf soru bankamı bile yollamışım artık. Nasıl bir kafayla, nasıl bir üzüntüyle yolladıysam. O yüzden onları geri isteyeceğim. Pazartesi gelmez dediğim gibi ama çarşamba en geç elimde olur diye düşünüyorum. O zaman çözmeye başlarım diyorum. Yine ama dediğim gibi tarihe ve coğrafyaya çalışmaya devam edeceğim. Böyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.